İstek şarkı da gelmiş bu arada. İstek şarkımıza bakalım bakalım neymiş. <laughs> Ya. Peki. Bas gaza aşkım bas gaza.
0 kilometre yeni bir araba alırım.
Kral FM'e hoş geldiniz.
Atarım, sağa çek atarım.
Buradan Almanya'daki halaoğlunuza
Takar birden gaza basar.
selam ay kapattım yanlışlıkla. Selam gönderebilirsiniz. Gönder.
Ver anam ben anasını satarım.
Anasını satarım.
Yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belamıyım be. Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Bas gaza bas gaza. <laughs> Ah be, gelmedi.
Dönüyor ey anam.
Oğlum bu T34 85M ile oymaz.
Bir bela geliyor.
Bu şarkıyı şununla oynamamız lazım. Aha. Bununla oynarken açmak lazım aslında. <laughs> He bak Beratix yazdı zaten chat'e. <laughs>
Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Üf güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım.
İki tur atalım da.
Beraber yollara dalalım, kıvrak deli dolu bir CD takalım. Bokslar kaliteli
Baslar bum bum.
Vay anam ben belamıyım be.
Biliyorum amına koyayım sözlerini ya.
Toz pembe, sozlu sesi kulakları deliyor.
Çok kötü. <laughs> Almanya'dan geldim Barış abi, beatbox yapacağım.
Bana ne bana ne şimdi duracağım, bana ne bana ne şimdi öpeceğim, nerelere geldik diye sorma. Sen de istiyorsun, açık konuş susma.
Sen de istiyorsun.
Bana ne bana ne şimdi duracağım, bana ne bana ne şimdi öpeceğim, benimle oynama hadi gel kaçma.
Uhu.
Hadi hadi açık konuş susma. Vay anam bak geldik yola, vay anam aşık oldum ben sana, hadi beni biraz daha getir gaza.
Woo! Niye kimse yok lan? Hı.
Aşkım bas gaza, kim tutar seni Yollar senin hiç durma.
Bas gaza. Üf.
Hadi uçur beni buradan. Vay anam, arkamda polis var. Umarım kızın yanında havamı bozmaz. İnşallah şimdi beni durdurmaz.
24 çift 0 sağa çek çabuk.
Sağa çek çabuk.
Bana mı çatar bu trafik cezası? Benim hatam değil de kimin hatası? Sözün gelişi çok güzel, dinlemekse berbat.
Uh-oh.
Hey anam hey babam, hep hayallerle yat. Ne olursun polis abi, beni bir kerecik affet. Bir şans versen yaylan desen.
Ehliyet ruhsat lütfen. Buyur abi. Evraklar tamam. Alkol de yok. Tutmayayım seni.
Bas gaza. Mal oldu adam.
Senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Kaç kaç kaç. Kayıyor ya. Bir kere daha giremem oraya. Canım kalmadı. CDC ölmedi mi lan hala? Dur şarkıyı bir daha açalım. Run run run. Kar lastiği takmadık, ondan kayıyoruz.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım be.
Hop.
Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
<laughs> Bas gaza.
Ey anam tekerim fır dönüyor.
Uhu.
Ey anam kızlar bakıyor.
Tekerim fır dönüyor.
Çekilin yoldan bir bela geliyor. Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza
Oğlum TS5 olmasa basardım şuraya. Açardık bunları ya.
Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Üf, güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım.
Şarkıya bak ya.
Gel beraber yollara dalalım, kıvrak deli dolu bir CD takalım. Bokslar kaliteli
Baslar bum bum.
Vay anam, ben belamıyım be. Vay anam, gözlerim toz pembe, egzozun sesi kulakları deliyor.
Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Bana ne, bana ne, şimdi duracağım. Bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim. Nerelere geldik diye sorma.
Üf.
Sen de istiyorsun.
Açık konuş susma. Bana ne bana ne.
Bana ne, bana ne, şimdi duracağım. Bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim. Benimle oynama, hadi gel kaçma. Hadi, hadi, açık konuş susma. Vay anam, bak geldik yola. Vay anam, aşık oldum ben sana. Hadi beni biraz daha getir gaza.
Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza.
Ben aslında yapacağımı biliyorum da Primo Victoria şurada. Burada olmasa şu ortadan şöyle geçip arkalarına sızabilirim şuralara.
Umarım kızın yanında havamı bozmaz.
Ama geçerken Victoria vurur.
İnşallah
24 çift 0 sağa çek çabuk.
Sağa çek.
Bana mı çatar bu trafik cezası? Benim hatam değil de kimin hatası? Sözün gelişi çok güzel, Ey anam hey.
Hala gidebilirim ya. Gidiyorum lan. Korkanın çocuğu olmazmış. Hadi bakayım. Ne olursun Victoria abi. Beni bir kerecik affet. Aha.
Versen yaylan desen.
Ehliyet ruhsat lütfen. Buyur abi. Evraklar tamam. Alkol de yok. Tutmayayım seni.
Bas gaza. İşte şimdi sırası. Bum dedi. Type 5'te öldü. İnşallah Scorp'a yakalanmayız şurada. Hadi bakayım.
Ne olursun Scorpion abi. Beni bir kerecik af. Patlayıcı yükleyeyim lan. PS5 zaten karşıda. Progetto da öbür taraftadır hala tahminimce. Burada varsa varsa Scorp vardır. Onu da patlayıcıyla patlatırız. Selamın aleyküm. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şarkıyı bir daha. Bir daha söyle. Scorp.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben bela mıyım be? Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Oh shit! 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 Scheiße!
Tekerim fırlıyor ey anam.
Scheiße! Kaç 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 kaç.
Bak kızlar bakıyor, çekilin oradan bir bela geliyor.
No, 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 no. Heh.
Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza.
Artı atacak. Ben artı olsam bana atardım.
Hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Üf güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım. Gel beraber yollara dalalım. Kıvrak deli dolu bir CD takalım. Bokslar kaliteli baslar bum bum.
Hadi! Yetişmedi be.
Ben belalıyım be vay anam.
6. kili alamadık.
Gözlerim toz pembe, egzozun sesi kulakları deliyor.
Demek ki oğlum bu tankın olayı bu şarkı. Bak çiçek gibi oynamadık mı? Mis. Şiir gibi.
Bas gaza, yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza.
Canavar.
Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma.
Hadi uçur beni buradan.
Bana ne, bana ne, şimdi duracağım, bana ne, bana ne, şimdi nerelere geldik diye sorma.
Ay. Tamam. Nerelere geldik kardeşim? Bu kısmı da YouTube'a atarız ya. Eğlenceli oldu burası. Güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok da güzel, iyi oldu. Size tavsiye ederim. Vallahi iyi oldu ha. Güzel oldu. Mis gibi maç. Tertemiz. Muhallebi gibi. Hop, bir de bunu da uygulayalım, bonusumuzu da. Çeklerimiz gibi spotumuzu yaptık. Kepimizi yaptık. Adamımızı kestik. Damajımızı attık. Daha ne olsun? 113 binde kredi verdi bu maç. Bereket. Bereket, bereket. Ya telifi ben reklam oynatmak istersem telif var. Ben reklamsız oynatacağım için o videoyu sıkıntı olmaz. No sıkıntı. Tamam, güzel. Dedik bu şarkı bu tankla oynanır yani. Dinlenir, pardon. Bu tankı oynayarak o şarkıyı dinleyeceksin. O zaman çok sırıtmıyor şarkı.